Azıcık keşif yapalım mı?
Yapalım.
Hadi bakayım. Tamam hadi ben gidip geleyim. Tamam. Esra parmak arası terliklerle çıkmama kararı aldı. Ama ben tabii meraklı melat durur mu? Çıkacağım artık, yapacak bir şey yok. Güzel manzara var dediler, gidiyoruz. Hayret bir şey. Gelmişim buraya kadar. Yalnız bayağı sarp. Oy. Vay. Vay vay vay, çok güzel. Oh çok iyi. Kesin kekik var burada ve o kadar güzel kokuyor ki. 8 dakikalık keşfim burada sona erdi. Kart da doluyor. Tekneden de çağırıyorlar. Hadi dönelim bakalım. Çok da sıcak oldu. Aa.
Lacivert lacivert.
Evet, GoPro Max'te ya bir sıkıntı var ya da ben kullanmayı bilmiyorum. Ekran suya temas ettiği an modlar değişiyor. İşte fotoğrafa geçiyor, menüye giriyor falan. Yani parmağımla basmış gibi ekrana etki ediyor su. O yüzden hiçbir şey çekemedim doğru düzgün. Ha dur, ne yapıyorsun? <laughs> Sen makineyi nereye niye getirmedin? Pompalıyor. Kamerada gideceğiz. Nasıl bir akıntı var ya? Hadi bakayım evine. Sevim koş, tekneleri indiriyorlar. Çok teşekkürler her şey için. Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Belki bir tepelere çıkarırım bu kızı. Belki de Kayaköy'e gideriz. Güzel bir kamp buldum sana orada. Böyle yeşillik, yeşilliği bol, otopark olmayan.
Tamam.
Teşekkürler. 20 lira tuttu burası.
Ne bileyim. Cas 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 cas.
Zavallı.
Öyle bir şey vardı ya, neydi o?
Ay yavrum şaşırdı ya. Ha çok haklısın canım benim. Böyle bir adam ne yapalım?
Dünyanın en güzel görüntüsü. Pis, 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 pis. Gel. Kedi misin sen? Ben kediyi çağırdım. Ben kediyi çağırdım. <laughs> Şunlara bak ya. Ay ay ay. Bana yemek de yaparmış. Sinekliği açmıyorum.
Açma çünkü sonra mahvoluyoruz. Yayla çorbası. Ondan sonracığıma tabii ki makarna. <laughs> Tabii ki. Ondan sonra oh yandım. Sonra <laughs> barbunya plaki olabilir.
Evet.
Efendim söyleyeyim. Bakacağız, yapacağız bir şeyler. Bir parça yağ atmak lazım yalnız buna.
Tamam.
Evet.
Gayet yeterli değil mi karavandaki her şey?
Tabii tabii canım, aynen tabii.
Tencereler, tabak, çatal, kaşık, her şey
Tabii tabii. Her şey gayet yerli yerinde, gayet de.
temiz de tertemiz.
Tabii tabii tabii.
Baksana.
Çok ciciymiş ya. Gerçekten çok cici.
Evet. Bakın karavanı bulaştırdığımız insanlardan biri daha.
Aynen.
<laughs>
Eşim özellikle.
Var mı filan yakında?
Ya var Ateş abiyle işte var bir planlarımız ama hani çekme olabilir.
Aha.
Ya da motokaravan. İkinci eller malum biraz yüksek.
Evet, maalesef.
O yüzden bu ara vazgeçmiş durumdayız ama çekme olabilir yani.
İnşallah en kısa zamanda yollarda karşılaşırız.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Ha, bu arada çok güzel bir yer inşa etmişsiniz. Gerçekten acayip huzurlu.
Teşekkürler.
Fethiye Kayaköy'de Han Kamp.
Handkamp.
Ya ben çok beğendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok huzurlu. Peki bir tık daha böyle karavanı arttırma şansınız olur mu?
Var. Ya onu da düşünüyoruz.
Yani zaten farkındasınızdır siz de. Yani bayağı bir artış oldu. Karavana talep çok fazla.
Evet, evet. Karavanlara daha uyumlu bir hale getirmeyi düşünüyoruz.
Onlar kalır tabii. <laughs> Kalıcı olur yani.
İnşallah. Vallahi çok seviniriz. Çok çok huzurlu çünkü çok güzel bir yer.
Ağustos'ta 100 lira iki kişi için.
İki kişi için.
Hı hı. Artı kişi başı olursa kişi başı 25 lira daha ilave ediyoruz.
Kişi başı. 25 lira. Güzel. Elektrik var, su var.
Elektrik, su, havuzumuz var.
Aha. Havuz var.
Evet.
Havuz mu var?
Aa, ondan haberimiz yoktu.
Cevizin dibinde çok güzel bir havuz var.
Havuz mu var? Bir dakika, şok oldum. Ha, karanlık olduğu için şu anda göremedim.
Havuz varmış. <laughs> Değil mi şu an?
Aa.
Burası ne biliyor musun? Avrupa'da böyle çiftlik kamplar var. Onlara çok benziyor.
Hmm. Hı hı. Sen tabii Avrupa görmüş insansın. <laughs> Bisikletle bisikletle bir sürü kamp yeri gördün beyefendi.
Tabii canım yani.
<laughs> Ben Happy Topu iki kamp, üç kamp gördüm seninle beraber, o kadar.
Evet. O da Türkiye'de yazık. <laughs>
Seninle gördüm ben.
Özür dilerim. Doğru ya.
Avrupa'ya gittik ya, lütfen, çok ayıp ediyorsun.
Doğru doğru doğru.
Benim isteğim o değil. Ya benim kamptan anlayışım daha sessiz, daha sakin.
Kesinlikle.
Hani ne bileyim ben çok daha huzurlu bir ortam. Ben onu arıyorum. Bazı insanlar bayağı bir eğlence arıyor.
Evet.
Tekrar diyorum, o ben değilim. O yüzden yani hani çok güzel, evet, çok keyifli.
Ben de değilim canım. Bak ben şu an nasıl huzurluyum.
Şu sessizliğin sesi efsane geliyor bana.
Evet. Kesinlikle yani kafa dinlemeye geliyorsun. Yani bir de herkes burada küçük harflerle konuşuyor. Yani öyle bağırarak da konuşmuyor.
Evet, evet. Biz birkaç gece evvel bir kampta işte tam uyuduk. Yani inanılmaz bir şekilde şey var. Oyun havası çalıyor. Oyun havasıyla ilgili derdimiz yok ama bangır bangır yani.
Evet, saat 1:30 olunca da
Evet, gece 1.30'da artık uyumak istiyoruz yani ve hoş olmuyor yani.
kesinlikle.
Bitti.
Bitti.
<laughs>
<laughs> Yerim seni ya. Bu da sabahı. Vay. Kıskanç mısın sen? Kıskanç mısın oğlum sen? <laughs> Tuvaletleri de gayet temiz. 2 dakika şu Kayaköy'ü şöyle bir çekeyim mi şunu da?
Evet ama biraz çok sıcak şu şey.
İçini göremiyorsam duvarına para vermeye ne gerek var? Ne zaman kamerayı açsam yemek yiyorsun. <laughs>
Elimde yemek mi var şu an? <laughs> Yemek mi var? Oturdum bekliyorum. <laughs>
Yani yenecek yani.
Coffee time.
Coffee time.
Yes. Cihan kahve yapacakmış bize.
Aa, oley.
Evet. Geldik, geldik. Bakın burada kim var?
Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Eyvallah, sen ne yapıyorsun abi?
Gelmediniz akşam.
Vallahi gelemedik, çöktük ya.
Ya bildiğin çöktük.
Nasıl aydınlık, ferah yer burası.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba.
Selam, merhaba İlker.
Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, merhaba.
Oo, kimlerden kahve içiyoruz? Sonunda buluşabildik ya.
Evet, sonunda gerçekten.
Vallahi.
Biz yazın buradayız işte, ne yapalım başka?
Ne güzel. En sevdiğim model bu zaten. Belli bir süre çalış, sonra gez.
Evet, evet, sezonluk çalışmak çok güzel gerçekten.
Böyle bir hayat felsefesi yani herkesin hayal ettiği bir şeydir bence.
Evet.
İnşallah herkesin de olur. Hatta dünya buna yönelir.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Çok saçma bir yere gidiyoruz çünkü. Bu sistem tutmadı. 12 ay, 11,5 ay
Hemen bakıyorum, söyleyeceğim.
Evet, gerçekten.
çalışıp.
2 haftalık izin yapmak zor.
Evet ya. Nasıl gidiyor işler bu sezon?
Güzel gidiyor. Takipçilerimiz sağ olsunlar.
Hı hı.
Onlarla beraber çok güzel geçiriyoruz bu sezonu.
Oh süper.
Evet. Siz de geldiniz, daha iyi oldu.
Ne güzel. Ay ne güzel. Biz de çok mutlu olduk vallahi. Teras keyfi yapabiliyor musunuz?
2 kere yapabildik. Yıldız kayması vardı o zaman.
Hı hı.
Çok da güzel geçti, keyifli geçti. Öneriyoruz yani herkese bir teras. Sizin de olacak değil mi?
Bizim de olacak evet.
Süper. Kesin olsun.
<laughs> Balkonsuz ev, terassız karavan olmaz hayatta.
Çok güzel. <laughs> Olmaz. <laughs>
Yeni videolar ne zaman gelecek? Merakla bekliyoruz.
Ya aslında 10 günde bir atıyoruz hala video.
Hı hı.
Atmaya çalışıyoruz ama çalışıyoruz işte.
Evet.
Yani herhalde Ekim'de başlarız tam zamanlı yol almaya.
Değil mi? Ekim'de tekrar evet. Evet. Biz de merakla bekleyeceğiz.
Ama ne yapacağız? Bakalım. Sürpriz. Biz de bilmiyoruz.
<laughs> Önceden plan yapmak tamam güzel ama birdenbire yolda bir tabelayla karşılaşıyorsun.
Evet.
Merak ediyorsun. Bir giriyorsun o tabeladan. Aman Allah'ım cennet yani. Hani bambaşka bir şeyle karşılaşıyorsun.
Yok, karavancıysan aslında çok planlı hareket edemiyorsun.
Neresi?
Evet. Çünkü evin yanında.
Evet.
Yani.
İstediğin yerde istediğin kadar kalabiliyorsun.
Yani eskiden öyleydi ama artık gittiğin yerlerde sürekli bir kovulma durumu olduğu için o duruma bir el atmak gerekiyor artık.
Evet.
Kim el atacaksa, yani biz mesela bu sezon başlamadan önce yaptığımız son gezimizde sürekli her yerden bir yerlere gönderilmek zorundaydık.
Değil mi?
Gönderildik de.
Bu konuda bir şeyler yapmak lazım ama işte bizler mi yapacağız? Kim yapacak?
Bunu yapacaklar belli canım. Hani kimin yapacağı belli de.
Ama bir an önce böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Hani bu otele gelip bizi görmeye gelen arkadaşlarımızdan da duyduğumuz aynısı. Çoluklu çocuklu adam karavanını yapmış bir hevesle. Vergisini vermiş zaten karavanı yaparken dünyaca bir vergi veriyorsun.
Evet.
Normal binek araç gibi değil. Gittiği yerlerden adamları yolluyorlarmış yani. Karavancılara da görev düşüyor. Şimdi bir adam karşılıklı bir şey, öyle bir şey yaratılması gerekiyor.
Tabii tabii. Aynen. Gidip de evet. Aynen öyle. Yani ben şimdi senin otelin önüne bunu park edip burada kalmam çok abes olur.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunun bir orta yolu bulunması gerekiyor.
Yani
Bu artık bu kültür gelişiyor Türkiye'de ve bir şeyler yapılması gerekiyor.
kesinlikle.
Ben Avrupa'daki gibi ücretsiz kamp alanları yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
3 gün ücretsiz mesela.
Öyle mi?
3 gün takıl. O ne güzel.
Mis gibi. Tabii tabii.
Mis gibi.
Abartmadan herkese hakkını tanıyaraktan değil mi?
Aynen öyle. Tabii çökmeyeceksin abi.
Hı.
Bir de bizim şimdi o kültürümüzde o da var.
Yani.
Hani bir yere gidip bir ay çökmek. Ay ay ay.
Bunlar ne?
Sade.
O taşı.
Ha ben aldım bunları ha.
O sade.
Ha, ha tamam okey.
Onlar sizin.
<laughs> Direkt kondum.
Ay ay.
Bu ne?
O sade alalım.
Cihan, bu Fethiye nasıl bir yer abi? Neresine girsem bir güzellik, bir şey, manzara nasıl bir şey ya?
Yani Fethiye. Hı. Değil mi? Değil mi? Ya hala bakir kalmış diyelim Ege Akdeniz'de ender yerlerden. Tabii burada da kalabalıklaştıkça burada da yapılaşma artıyor her sene. Biz 20 senedir buradayız. Onu gözle görülür bir şekilde çok net anlayabiliyoruz ama hala dışarıdan gelenler için çok cazip bir yer. Birçok yere göre. Çıkın çıkın gelin.
Evet.
<laughs>
Evet abi, çıkın çıkın gelin ya.
Çıkın çıkın gelin.
Bak böyle burada muhteşem iki tane güzel işletmeci dostumuz var.
Duman Otel'e de gelin.
Bekleriz.
Bakın her gelene kahve veriyorlar mı bilmiyorum.
Veririz.
<laughs>
Ne demek? Ne demek? Şu gördüğüm bina.
Orası apart kısmı herhalde.
Ediyorum. Onunla ilgili bir sıkıntım yok. Biz zaten ilk başta şey diye başlamadık. Hani bunları YouTube'a koyalım da çekelim diye başlamadık. Biz çok kendi aramızda.
Hı?
<laughs> Buyurun. Evet.
Evet, evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çıkarıyor muyuz?
Buyurun.
Çıkarım.
Yani yo, burada da çıkarabilirdin.
Fark etmez abi.
Biz bir çıkarıyoruz bir.
17 metreküp.
17 metreküp abi.
Çok güzel. Bak şu boşluk inanılmaz bir ferahlık veriyor buraya.
Değil mi?
Burada ne var? Dolap mı var?
Buzdolabı var.
O buzdolabı evet.
Çok iyi.
Böyle açıp bakabilirsin.
Adam şey yapmamış yani, üşenmeden.
Çok kaliteli. Mobilyalar acayip kaliteli.
Evet abi.
Evet belli.
Çok iyi harbiden ya.
Yok çok kaliteli evet. Çok çok güzel gerçekten.
Kazasız belasız güzel güzel dönün İstanbul abi. İnşallah bizler de bir gün yaparız böyle bir araba.
İnşallah. Orası tuvalet, banyo.
Yapar mıyız bir gün?
Şu tişörtümü alayım.
Bakalım mı?
Orayı çok evet.
Açıyorum.
Tabii tabii, aç aç.
Çok tertemiz değil şu anda
Aç.
Ne olacak ya?
bayağı.
Bu ne, direkt tahta.
Başka bir şey vardır orada.
Marin'dir o.
Hı?
Kesin.
Öyle mi oluyor? Banyo önemli ama.
Yok ha. Değil mi?
Dışarıdan önemli değil gibi dışarıda hallederim, kampingde yaparım diye düşünüyorsun ama çok önemli.
Banyo çok önemli.
Bir de şimdi pandemiyle falan iyice bir önem kazandı.
Önemli tabii ki önemli.
Değil mi?
Kesinlikle.
Bir numara bence.
Karavan yapanlara söyleyelim buradan. Banyosu çok önemli abi.
Evet.
Yatak kadar önemli yani.
Kesinlikle öyle.
Mutfağı es geç, mangal atar yaparsın.
<laughs>
Gördüm buradan, çok güzel.
Gördü.
Bir dahakine artık Irish Van'la gelirsiniz.
İnşallah.
İnşallah ya.
İnşallah, inşallah.
İnşallah öyle.
İnşallah. Evet, bir an önce hazır olursa.
İnşallah öyle. Ya Allah aşkına bakar mısın?
Bir arkadaşıma sürpriz yaptı da bize bununla.
Çok güzel.
<laughs> Bununla geziyoruz.
Çok güzel ama güzel.
Bayağı şey fuarlara katılıyormuş gibi. <laughs> Evli çiftler fuarı.
Güzel.
İzolasyon olduğu için evet yapacağım.
Sen de yapacaksın yakında.
İzolasyon olduğu için çok sıcak değil. Benim beklediğimden daha serin.
Evet.
Oğluyla.
Hep beraber haberleşip.
Evet.
Evet, oğlumla Logan MCV Camper yapacağız.
Oo süper.
İnşallah nasipse. Şu an incelemedeyiz.
Kokpitte kim var? Kim var? Hop.
Yani bu yeni kasaları da çok güzel bu arabaların be.
Değil mi ya?
Ducato'da da aynı değil mi bu? Şu tasarım aynı.
Aynı aynı.
Bir gün onu da yapacağız inşallah.
İnşallah.
Bir iki sene içinde bu kokpite de geçeceğiz. 2.4 diyorsun motor.
Evet.
Benim gibi kullanıyorsun şu an evet.
Evet. Yani böyle emanet arabada hep bu tarz diken üstünde hissederim. Evet. 2.4 Peugeot. Turbo dizel olan bunlarda. Turbo.
Turbo dizel bunlar. Evet. Oh be! Birileri kullanıyor, biz keyfini yaşıyoruz.
Evet, İlker kardeşimize balayı kıyağı olarak Fethiye'den sonraki rotayı
Şoförlü.
Oh.
şoförlüğünü yapıyoruz. Hostesimiz Ebru Hanım.
Ay.
Soğuklara geçelim.
<laughs>
Kaç modeldi araba?
Vallahi kaçtı ya? 2015 galiba. Ya 2014 ya 2015.
Görüyorum, yakın geçtim var. Evet. Evet, şimdi yokuşta belli olur. Ak motor, kara motor.
Ay ne güzelmiş böyle gitmek burada arkada ya.
Oh vallahi ya. Oh.
2'de çıkmıyor. 76.000 kilometre. Nereye çekelim abiler?
Abi bizi bir lavanta bahçelerine bir bırakın.
Hemen var mı? Oraya mı gideceksiniz?
Vallahi oraya gideceğiz.
Vallahi oraya gidiyoruz. Ne vereyim abime?
Vallahi ne bileyim bir lavanta böyle yakamıza takacak.
<laughs> Ne vereyim?
Ebru'yu da Fethiye alsanız. Gidecek misin sen?
Vallahi atarız.
Atalım.
Süper olur.
Telefona şey yaptıracağım işte. Ne yaptıracağım
Gel
Süper olur.
falan.
Vallahi.
atalım seni. Tabii canım. Aa.
Nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. <laughs> Şoförlüğünüzü yapmak.
Kayıyor, kayıyor araba. Valla bu arabaları ben şöyle söyleyeyim.
Evet abi.
Hemen ilk izlenimler. Ben ilk defa bu yeni kasa Ducato'lar aynı bunların.
Aha.
Motor teknolojileri aynı diye düşünüyorum. Beygir gücü falan da hepsinin yine standarttır bu kasaların diye düşünüyorum.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Bizim arabamız bunun bir eski kasası.
Aha.
2.8 motor. Bu yeni kasalar 2.4 motor. Ve performansta ben çok büyük bir fark hissetmedim açıkçası.
Karavancı insan çarşıya da karavanla gider. Hanım muhabbeti yapılıyor arabada.
Tekrar ya gerçekten çok yorgunken yani yoldan geliyorsun falan, böyle bir tencere yemeği falan yapması beni çok zorluyor. O yüzden yapmıyorum. <laughs> Çözüm bu.
Ha, evet, yorucu oluyor. Bir de yemekleri küçük alan olduğu için Cihan'a böyle darlanıyor falan yani. Böyle asla bir tane şey tencereyi çıkarıyor. İkinci tencereyi çıkarırken her taraf darmadağın oluyor. O yüzden evet, ama tabii bende şoförlük yok.
Savaş.
O yüzden bölüştük yani işleri.
Aha. Bölüştünüz.
Evet. O şoförlüğü yapıyor, yoruluyor. Ben de yemek işini yapıyorum.
Süper. <laughs> Ben sadece bulaşığı yıkıyorum. İnanır mısın?
O da aslında karavanın en zorlayıcı bölümü bence.
Gerçekten öyle.
Evet.
Çünkü yiyorsun. Böyle artık şey oluyor.
Evet.
Bütün yorgunluğun ortaya çıkıyor. Haydi bulaşık vakti.
Küçük alanda bulaşık yıkama gerçekten zor.
Evet. Zor. Evet.
Zor yani. Her taraf ıslanıyor falan.
Ama evet.
Zor.
Ama olsun. Güzel mi?
Tabii ki.
Güzel.
Evet. Evinle gezmek çok güzel.
Evet.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Görüşürüz Ekim'de.
Haydi kolay gelsin.
Süper.
Bay bay.
Bye bye. Bye.
Hoşça kal.